Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Konuşan Eldiven Masalını okuyacağız. Kitabımın kapağını abim Buğra ile yaptık. Ben bu masalı birçok kez okudum ve çok mutlu oldum. Umarım sizler de beni dinlerken çok mutlu olursunuz.
Konuşan Eldiven Masalı. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde kuzeyde bulunan şirin bir şirin bir kasabada yaşayan Efecan isminde çok akıllı bir çocuk varmış. Kış mevsimi geldi mi kasabaya kar yağardı. Tüm çocuklar kızaklarını alır, kasabanın çıkışındaki tepeye çıkar, yağan o güzel karın tadını bazen kayarak, bazen de kar topu oynayarak doyasıya çıkarırlardı. Yine bir gün kar yağmış, çocuklar kızaklarını alıp tepeye çıkmışlardı. Bir süre kızakla kayan çocuklar bu sefer kar topu oynamaya başlamışlardı. Efecan da o çocuklarla beraberdi ama bir sıkıntısı vardı. Efecan eldivenlerini evde unuttuğunu fark etti. Eve gidip eldivenlerini alması biraz zaman alabilirdi. O yüzden tepeye yakın olan ve kayak malzemeleri satan bir dükkana giderek bir çift eldiven satın aldı. Efecan o eldivenleri ellerine takarak kartopu oynamak için arkadaşlarının yanına koşmaya başladı. İşte o anda inanılmaz bir şey oldu. Taktığı eldivenler hareket etmeye başladığını görünce hemen durdu. Efecan gördükleri karşısında epey şaşkındı. Bu da ne, neler oluyor diye söylendi. Eldivenler konuşmaya başladı. Merhaba, ben konuşan eldiven. Benim adım henüz yok. İstersen bana bir isim bulabilirsin. Efecan biraz düşünmüş. Sonra da senin adın Sihirli Eldiven olsun demiş. Konuşan eldiven yeni ismini beğenmişti. Söyle bana, benimle bugün neler yapmak istersin? Efecan, zaten konuşuyoruz. Başka neler yapabiliriz ki? Sihirli eldiven, ben kimin eline geçersem onun bütün istediklerini yaparım. Şimdi benimle neler yapmak istersin? Efecan biraz düşündükten sonra, hadi öyleyse güzel bir kardan adam yapalım dedi. O anda sihirli eldivenler parıldamaya başladı. Ben hazırım, haydi gidelim dedi.
Efecan ile kayak tepesine gittiler. Efecan eldivenler ellerindeyken ellerini çok hızlı ve olağanüstü bir yetenekle hareket ettiğini fark etti. Kısa bir sürede kocaman ve harika bir kardan adam yaptılar. Bu sırada tepede kayan diğer çocuklar kardan adamı görünce hemen Efecan'ın yanına geldiler. Herkes hayranlıkla kardan adama bakıyordu. Efecan çok güzel bir kardan adam yaptığını söyleyerek teker teker tebrik ettiler. Bir sonraki gün Efecan kahvaltısını yaptıktan sonra eldivenleri ellerine taktı. Eldivenler, "Bugün benimle ne yapmak istersin?" Efecan, "Kardan öyle bir güzel heykel yapalım ki ona bakan herkes o heykeli seyretmesini istiyorum," dedi. Bu sefer muhteşem ve kocaman bir kartal heykeli yaptılar. Bu kardan yapılmış heykeli gören çocuklar Efecan'ın yeteneği dolayısıyla onu alkışlamaya başladılar. Bir gün Efecan bir ağacın altında oturmuş eldivenle sohbet ederken onları gören kötü kalpli bir adam gizlice onları dinlemeye başladı. Duydukları ve gördüklerine inanamayan adam şaşkın bir şekilde onları izlemeye başladı. Efecan eldiveni eline koyarak çamurdan harika ayı, kedi, tavşan ve kurt şekillerini çok kısa sürede yapınca adam o eldivenlerin sihirli olduğunu ve bu eldivenler benim olmalı diye söylenmiş. Adam Efecan fark etmeden onu takip etti. Bir süre sonra su içmek için bu bir kuyunun yanına giden Efecan eldivenleri elinden çıkarıp kenara bıraktıktan sonra su içmek için kuyuya eğilmişti. Bu durumu fırsat bilen adam sihirli eldivenleri gizlice aldı gibi hızla koşup uzaklaştı. Efecan suyu içtikten sonra elini yüzünü yıkadı. Daha sonra kuyunun kenarına bıraktığı eldivenleri almak için arkasını döndü. Ama eldivenler bıraktığı yerde olmadığını görünce bir, bir oraya bir buraya baktı. Eldivenler hiçbir yerde yoktu. Üzülen Efecan düşünceli düşünceli eve doğru gitti. Bu arada eldivenleri çalan adam, "Senin sihirli bir eldiven olduğunu ve konuştuğunu biliyorum. Haydi şimdi bu tahtaları oyuncaklara çevir," dedi. Sihirli eldiven kim onu ele geçirirse onun bütün istediklerini yerine getirdiği için hemen kendisinden isteneni yaptı. Daha sonra adam taşlardan çeşitli oyuncaklar yaptı. Bu adam o eldivenler sayesinde artık zengin olabileceğini düşünüyordu.
Sihirli eldiven ise hiç mutlu değildi. Adam ile konuşmuyor, sadece dediklerini yapıyordu. Efecan ise her yerde eldiveni arıyordu. Çünkü arkadaşlarına yeni bir gösteri yapacağına dair söz vermişti. Şimdiye kadar arkadaşlarının görmediği bir şeyler yapmayı planlıyordu. Ama Efecan konuşan eldivenler olmadan başarabileceğine inanamıyordu. O yüzden biraz kaygılıydı. Tüm yeteneğinin eldivenlerden geldiğini düşündüğünden ya başaramazsam diye düşünüp duruyordu. O sihirli eldiven Efecan'ın yeteneklerini ortaya çıkarması için ona yardımcı oluyordu. Adam sihirli eldivene insanların evindeki kıymetli eşyalara sahip olmak istiyorum. Sen çok hızlısın, hareket ediyorsun. Kısa sürede o eşyaları alabilirsin. İlk olarak şu evden başlayalım, dedi. Girdikleri ev Efecan'ın eviydi. Kimseye görünmeden eve giren adam sessizce kıymetli eşyaları çuvala koyarken sihirli eldiven bilerek bir çiçeği yere düşürdü. Çıkan ses şiddeti ile hırsızı yakalayan Efecan ve babası hemen polise haber verdiler. Efecan adamın elindeki sihirli eldivenleri olduğunu görünce çok sevindi. Sihirli eldiveni adamdan alarak her şeyi ondan öğrendi. Ertesi gün arkadaşlarının yanına giderken sihirli eldivene ben arkadaşlarıma göstermek için kardan güzel bir kale ve bir at yapacağım. Bu konuda bana yardımcı olur musun? Çünkü ben senin yardımın olmadan yapamam, dedi. Sihirli eldiven,
Hayır Efecan, bunu kendin başarabilirsin. Ben senin çok yetenekli birisi olduğundan inanıyorum. Artık sen de kendine güven ve inan zaten. Şimdiye kadar yaptığın her şeyi sen kendin başardın.
Efecan, nasıl olur? Sen hem yeteneklisin hem de sihirlisin. Sihirli bir eldivensin. Her şeyi sen başardın. Ben hiçbir şey yapmadım, dedi. Sihirli eldiven,
Nasıl yetenekli olan sensin. Ben sadece biraz yardım ettim,
dedi. Efecan eldivene teşekkür etti. Yüzüne ise kocaman bir gülümseme vardı. Efecan eldiveninin yardımı olmadan kardan harika bir kale, sonra da ise kocaman bir at yaptı. Onu bu yeteneği gören arkadaşlar onu ayakta alkışladı. Efecan başardığı için kendini dünyanın en mutlu çocuğu olarak hissediyordu. Artık kendine güveniyor. Bu güzel masal Bu güzel masal da burada son buldu. Başka bir güzel uyku masalında görüşmek üzere. Hoşça kalın.